Herkese merhabalar, ben Utku. Apple Oyunları 007 kanalına hoş geldiniz. Abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bunları yapmazsanız da canınız sağ olsun. Hemen oyunumuza geçelim. Oyunumuzun ismi Kafa Topu. Kafa Topu güzel bir oyun. Rakip hemen nasıl oldu anlamadım. Herhalde önceden çektiğim için. İlk iki bölümünü arkadaşımla oynayarak çektim. Bu bölümü oynamadan çekmeyi düşünüyorum. Bir Fireball adlı Türkiye yenelim de. Uf, ben de çok abi acımış şans. İşte. İnşallah kardeşim kanalımı beğenirsin ya. Vay. Vay. Sadece iki bölüm. Oo. Ağlamıştır. Ağlatan gol. Bam bam bam. Ağlatan gol. Ağlatan gol. Saçmaladım gene. Kendi kendime goller atıyorum. Adım Utku Eren bu arada. Söylemeyi unuttum. Utku'yu da. Utku'yu biliyorsunuz da Eren de var. Abi bak. Yenersem üzülürüm. Şu online kafa topu tarihinde bir tane yenmem olmadı var ya. Şunu yeneyim de. İnşallah. Bu da benim gibiymiş ya. Şimdi ben kendime atarım bak bu. Of. İnşallah yeneceğiz. Fena. Uf arkadaşlar. Yenişim var ya. Bunu kutlamamız lazım. Ya bir de şu reklamları koymasanız olmuyor ya. Bakalım 6-4. Evet. Bir taraftarım oldu oley. Nasıl ya? Eksi 17 niye oldu? Neyse. Tamam. Bu videoyu da kesin o zaman. Bundan iki tane yapacağım. Ha, şu TV'yi açtım. Pasaport parti parti. Hoşçakalın. İyi seyirler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.